Onlar da konuşuyorlar ki bu bizi gavurdan kurtaran Mustafa Kemal ölmüş diyorlar. O iki arkadaş birbirine dert yanıyor, üzülüyor. Ben de diyorum ki benim babam var ya diyorum çocukluk ya. Koştum eve geldim. Aba dedim, aba direkt. Bizi gavurdan kollayan, saklayan adam ölmüş Atatürk dediklerdim. Anam eyvah dedi, eyvah dedi, bildi anam. Babam geldi, Elif dedi. Ben Mustafa Kemal ölmüş dedi, biz gavurdan ne çekecek gayrı dedi. Damların üstünde şey veriyorlar, Opel'le gibi hani ilan veriyorlar mahalle içinde. Bugün, bugün gavur tiyaresi geçecek, herkes ışıkları söndürecek diye.
Duyuruyorlar.
Bir çıramız yanıyor idare. Onu da söndürdük. Pencerelerin arkasında tahta kapaklar var. Onları da kapattık. Gavur tiyaresi geçecek, görmeyecek bizi diye. Bunları yaşadım ben, gördüm çocukluğumda. İşte böyleyim. Onlar da konuş. İşte hancı ben her zaman böyleyim. Şuraya otur dertlerimi söyleyeyim. Tamam mı?
Gel otur gel, çok teşekkür ederim. Ay bizi de çok duygulandırdın.
Ağzına sağlık, yüreğine
Teyzem
Atatürk'ün öldüğü günü hatırlıyor.
sağlık. Evet.
Onu anlatıyor.
ilk Cumhuriyet kadını, Cumhuriyet'in kadınlara verdiği ilk nimetlerden bahsediyor.